Değerli masal severler, sevgili dostlar, bugün sizlere Keloğlan Uzayda adlı bir masal anlatacağım. Bu masal benim tarafımdan kurgulanmış ve masal haline getirilmiştir. Benim kendi masalımı sizlere anlatmaktan mutluluk duyuyorum. Bir varmış bir yokmuş. Zaman zaman içinde, kalbur saman içinde, deve tellal iken, pire berber iken, sen annenin beşiğini tıngır mıngır sallarken, ülkelerden birinde bir Keloğlan varmış. Keloğlan ve de annesi. Keloğlan'ın babası küçük yaşlardayken, Keloğlan küçük yaşlardayken ölmüş. Anasıyla birlikte Keloğlan kalmışlar. Annesi el işi yapar, çorap örer, dantel örer. Bu ördüklerini satarak geçimini sağlarmış. Arada sırada yövmiyelere de gidermiş. Bu şekilde bu Keloğlan'ı okullarda okutmuş. Lise bitince Keloğlan annesine, anne ben üniversiteye gideceğim demiş. Annesi de, oğlum bizim paramız pulumuz yok. Ben seni üniversitede nasıl okutabilirim? Olmaz bu iş dediyse de Keloğlan laf anlamamış. Biz demiş üniversiteye kaydımızı yaptıralım da sonrası kolay kolaydır demiş. Keloğlan uzaya çok meraklıymış. Gece kalkar gökyüzündeki yıldızları izlermiş. Kutup yıldızı, büyük ayı, küçük ayı yıldızları, yıldız kümeleri, bu yıldız kümelerini izlermiş. Bizi dünya şeyimize, güneş sisteminde bulunan gezegenleri izlermiş. Uzaya çok meraklıymış. Bu yüzden astronomi bölümünü seçmek istemiş. Sınavlarda kazanmış. İstanbul Üniversitesi astronomi bölümüne gitmiş. Gitmiş ama Keloğlan çok çalışkan olduğu için, çok da zeki olduğu için başarılı bir öğrenci olmuş orada.
Bu yüzden burslar kazanmış. İşte varlıklı kişilerin de destekleriyle Keloğlan üniversiteyi bitirmiş. İyi dereceyle bitirmiş hem de. Diplomasını almış, duvara asmış. Asmış asmasını ama iş yok. Astronomi fakültesindeki bu diploma ile ilgili işlerde çalışmak istiyor Keloğlan. Yani uzayı araştırmak istiyor. Ee, yıldızları teleskoplarla izlemek istiyor. O konuda çalışmak istiyor. Fakat iş yok. Belki bir imkan, bir fırsat olur diye beklemeye başlamış. Arada sırada köyünün yukarısında büyük yüz dönüm miktarındaki bir düzlükte bir meşe ağacının dibine gider, orada otururmuş, gökyüzünü izlermiş. Akşam olduğu zaman da yıldızları izlermiş. Köpeğiyle beraber gidermiş oraya, küçük bir köpeği varmış. Keloğlan bu şekilde orada ağacın dibinde düşünürken arada sırada da dermiş ki, şu uzaylılar gelse de beni bu dünyadan kurtarsa dermiş. Gene bir gün o meşe ağacının dibinde oturmuş, uykusu gelmiş, biraz uyumuş, kestirmiş, uyanmış. Uyanınca bir de bakmış ki karşısında bir bir araç var. Karşısında bir araç var. Bu araç onun bildiği, tanıdığı araçlara hiç benzemiyor. Helikopter dese helikopter değil, uçak dese uçak değil, taksi dese taksi değil. Değişik bir şey. Neyse, onlara bakarken içinden üç kişi inmiş. Bir kadın, iki erkek. Bunlardan erkek U F O'nun yanında kalmış, diğeri Keloğlan'ın yanına gelmiş ikisi. Merhaba Keloğlan demiş kaptan. Merhaba demiş Keloğlan. İyi ama demiş, benim Keloğlan olduğumu nereden biliyorsunuz demiş Keloğlan. Biz demiş biliyoruz senin Keloğlan olduğunu. Çünkü sen bize sesleniyordun telepatik yoldan. Şu uzaylılar gelse de beni bu dünyadan kurtarsa diye söylüyordun. İşte demişler, biz seni kendi dünyamıza getirmek için geldik buraya. Buyurun demişler, bizim U F O'muza gelin. Hep beraber gitmişler U F O'ya. U F O'nun U F O'ya girmişler.
U F O'ya girmişler. Orada böyle çok lezzetli, çok böyle güzel bir e, güzel bir şey içmişler. Sonra kaptan demiş ki, seni demiş ana gemiye getireceğiz. Bizim dünya gezegeninin etrafında dönen bir keşif gemimiz var. Oraya gitmemiz gerekiyor. Olur demiş Keloğlan. Bunlar U F O'ya binip U F O'yla bir U F O keşif gemisine gelmiş, kenetlenmişler. Hangar açılmış arkadan, geminin içine girmişler. Orada o geminin de kaptanının yanına gitmişler. Birkaç konuştuktan sonra Keloğlan'a kaptan demiş ki, seni biz kendi dünyamıza getireceğiz. Ama mesafe çok uzundur. Bu uzun mesafede ve uzay şartlarında senin vücudun buna uygun olmaz. Bir, bir takım değişiklikler yapacağız e, demiş vücudunda. Keloğlan düşünmüş. Tamam demiş. Yapabilirsiniz. Keloğlan'ın uzay şartlarına uyması için gerekli değişiklikler yapılmış. Çıkmışlar yola. O gidecekleri güneş sistemi bizim dünyamıza kırk ışık yılı uzaklıkta bir yerdeymiş. kırk ışık yılı uzaklıktaki bir yere eğer ışık hızıyla gitmeye kalkışırsak kırk sene yapar. kırk sene içinde gidilebilir. Ama bu uzaylılar teknolojik bakımından çok yüksek, çok ileri seviyede oldukları için ışık hızından da daha fazla hızla gitme imkanlarına sahipmişler. Bunların gemilerindeki motorlar uzayı önden baskı yaparak daraltıyor, arkadan genişletiyormuş. Böylece mesafeler kısalıp kısa oluyor ve gidecekleri yere daha çok kısa bir zamanda varıyorlarmış. Neyse bunlar Keşif gemisiyle çok kısa bir süre içerisinde o gidecekleri güneş sistemine varmışlar. Güneş sisteminin etrafında bir dünya. Bu güneş, bu güneş onların güneşi bizim güneşimizin kütlesinin yarısı kadarmış. Yani bizim güneşimizin yarısı kadar küçükmüş. Gene o gezegen de bizim dünyamızın yarısı kadar büyüklükte bir gezegenmiş, bir dünyaymış. O dünyanın etrafında keşif gemisi dolanırken U F O geminin içinden çıkıp bu dünyadaki U F O'lara ait istasyona gelmiş. İstasyona gelince kaptan demiş ki, bundan sonra seninle Ulu ilgilenecek. Ulu bir, bir bayan, bir kadın. Genç bir kadın tabii ama bize göre genç tabii ki. O gezegenin şartlarına göre tabii bayağı bir yaşlı ama genç yani. Bu Ulu seninle ilgilenecek. Ben U F O'yla başka görevlere gideceğim demiş. Ve U F O'ya, U F O'ya binmiş gitmiş. Ulu Keloğlan'ı kendi şehirlerinde dolaştıracak, kendi dünyasını tanıtacak. Bir araca binmişler. Bunlar önce bir süre e, gitmişler. Okyanusun kenarında bir bir yere yerde e, tünele girmişler. Tünele girmişler. Tünelin içinde biraz epeyce gitmişler, gitmişler. Bir yeraltı şehrine ulaşmışlar. Bu uzaylılar kendi şehirlerini yerin altında yapmışlar. Toprağın altında yapmışlar. Ama bu hemen okyanusun da kenarında bir yerde. E, okyanusla şehir arasında camdan yapılmış bir şey var. Alan var. Kırılmaz camdan yapılmış. Burada şehirden okyanusun içindeki canlılar görülebiliyormuş. İşte yunus balıkları, foklar, balinalar, balıklar, onları çok rahat bir şekilde görebiliyorlarmış.
Şehirde dolaşmaya başlamışlar. Acıkmışlar. Acıkmışlar. Keloğlan demiş ki ben acıktım. Bir şeyler yiyebilir miyiz? Tabii demiş Ulu. Bir restorana gideriz. Lokantaya gideriz. Orada yemeğimizi yeriz demiş. Neyse bir şeye girmişler, lokantaya. Bir restoranta girmişler. Orada balık, bir de e, su içerisinde bulunan yosunlardan yapılmış salata. Onun yanında bir de içerisinde mineraller, vitaminler, proteinler bulunan böyle çok vücut için, vücudun bütün ihtiyaçlarını karşılayan bir sıvı almışlar. Yemeklerini yedikten sonra çıkmışlar dışarıya. Ama para ödememişler. Bunun üzerine Keloğlan sormuş. Demiş ki para ödemedik. Ulu da demiş ki ne parası? Biz demiş para diye bir şey bilmeyiz. Keloğlan cebinden bir yirmi lira çıkarmış. yirmi lira. Onu göstermiş. Demiş ki işte bizim dünyamızda bu, bu kağıt parçasına para derler demiş. Bu para Tanrı'dan üstündür ha demiş. Bunun yapmayacağı bir şey yoktur. Bu para çok önemlidir. Para olmazsa biz yiyecek, içecek bulamayız. Isınamayız. Bir yerden bir yere gidemeyiz. Hiçbir şey yapamayız. Para çok önemli bizim için demiş. O zaman Ulu demiş ki bizde para kullanılmaz. Biz çok bilgili, kültürlü, uygar insanlarız. Biz, biz her birimiz bize verilen vazifeleri yaparız. En iyi şekilde, en mükemmel şekilde e, üretilen ürünler mağazalarda, dükkanlarda hazır olur. Biz oradan gideriz, ihtiyacımız kadar alırız. İhtiyacımızdan fazlasını asla almayız. Bizim evlerimiz, ev yapmayız, evlerimiz hazırdır. Ee, okullarımızda bir yerden bir yere gitmek için para ödemeyiz. Eğitimlerimiz parasızdır. Her şey parasızdır bizde. Para falan söz konusu değil. Ama bütün ihtiyaçlar karşılanır. Son derece modern bir toplumuz biz demiş. Tabii Keloğlan bunlara şaşırmış ama e, ne yapsın? İşte tamam, bu dünyada böyle bu. Parasız bir dünya orası.
Sonra bir miktar daha yürümüşler. Yürürken yürürken bir ma- mağazaya rastlamışlar. Mağaza. Bu mağazada elbiseler satılıyormuş. Keloğlan demiş ki burada bir elbise alabilir miyiz acaba? Hay hay demiş. Tabii ki alırız. Girmişler mağazaya. Keloğlan ve Lulu, Ulu bir elbise beğenmişler. Bu elbise e, giymiş Keloğlan. Para da ödememiş. Ödemesine gerek yok. Zaten para kullanılmıyor. Oradan gelmişler. Demiş ki Lulu, Lulu, şimdi demiş yöneticimizin yanına gideceğiz seninle birlikte. Gitmişler yöneticinin yanına. Yönetici ile bir süre konuştuktan sonra yönetici demiş ki Keloğlan'a, Ulu'yu beğendin mi demiş. Sevdin mi Ulu'yu? Evet demiş Keloğlan. Sevmez miyim? Nasıl sevmem? Onun için canımı bile veririm ben demiş. Peki demiş, Ulu'yla evlenir misin? Evlenirim tabii demiş Keloğlan. O halde demiş siz evleneceksiniz ve kendi dünyanıza döneceksiniz. Bunlar evlenmişler. Tekrar bizim dünyamıza dönmek için önce U F O'ya binmişler. Daha sonra bu U F O keşif gemisine alınmış. Keşif gemisinde de çok kısa bir süre sonra dünyaya dönmüşler. Dünyaya dönmeden önce yönetici demiş ki siz orada size orada para lazım olacak. Ama burada para yok. Para kullanmayız biz. Orada altın da geçerlidir. Size bir miktar altın veriyorum. Bu altınlarla ihtiyaçlarınızı orada görürsünüz demiş. Bir miktar altın almışlar, gelmişler. Dünyada Kel, Keloğlan bu dünyada bir çiftlik satın almış. O çiftlikte e, bir şeyler hayvan üretimi, işte tarım üretimi, teknolojik şeyler yapmış, yapmışlar. Orada hayatlarını devam ederken Lulu her yıl ikiz erkek çocuk doğurmuş. Altı yılda on iki çocuk olmuş.
on iki erkek çocuk. Bu çocukları Lulu kendisi o dünyada, kendi dünyasında Lulu e, öğretmen olduğu için çocuklarını da bu dünya şartlarına göre yetiştirmiş. Bu dünya şartlarında işte çok bilgili, çok böyle dürüst, sağlam, sağlıklı, e, işini en iyi şekilde yapan, adaletli bir şekilde e, çocuklarını yetiştirmiş. Bu çocukların her biri yirmi yaşına geldiklerinde artık Ulu'nun oradaki görevi bitmiş. Bir U F O gelmiş ve Ulu'yu oradan alıp kendi gezegenlerine götürmüş. Bu Keloğlan'la Ulu'nun on iki tane melez çocuğu dünyadaki bütün devletlere dağılmışlar. O çok bilgili, çok yetenekli oldukları için insanları kolay kolaylıkla ikna edebiliyorlarmış. Yani düşüncelerini kabul ettirebiliyorlarmış. Bu, bunlar Ulu'nun dünyasındaki e, teknoloji, bilgi e, ve ahlak ölçülerinde e, çalıştıkları için e, insanlar tabii ki bu şey, bu sisteme e, çok güzel uyarlanmışlar. E, insanlık bir yerde daha yüksek seviyelere gelmiş. Böylece bu melezler dünyanın daha uygar bir dünya olmasını sağlamışlar. Ee, bu şekilde insanlar daha mutlu olmuş. Bu masal da burada sona ermiş. Ee, onlar ermişler muratlarına, biz çıkalım kerevetine. Gökten birçok elma düşmüş. Bu masalı dinleyenlerin başına. Ee, önümüzde, önümüzdeki hafta yılbaşı, yeni yıl gelmektedir. Yeni yılda herkese mutluluklar, başarılar dilerim. Başka bir masalda buluşmak üzere. Esenlikler, sevgiler, saygılar.